Abi geç geç.
Abi. Abi. Sen.
Uzun bir süredir ekonomik sıkıntılarla boğuşan esnafımızın sıkıntıları ulusal marketlerin ilimizde açılmasıyla beraber katlanmış durumdadır. İlimizde şu anda yoğun bir şekilde ulusal marketler zinciri açılıyor. Neredeyse her mahallede, her sokak başında, her caddede birkaç market açılmış durumdadır ve açılmaya da devam ediyor. Bu il esnafımız açısından, mahalle bakkalımız, mahalle marketimiz açısından büyük bir sorun haline gelmiş durumdadır. Bu mağduriyeti ve sıkıntıyı yaşayan esnafımız il başkanlığımızı ziyaret ederek yaşamış oldukları mağduriyeti ve şikayetlerini bizimle paylaştılar. Şu anda belediyenin bu marketlerin açılmasına izin vermesinin kabul edilemez olduğunu dile getirdiler. Ayrıca e, Ticaret ve Sanayi Odası ile Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın bu sorunla ilgilenmesi gerektiğini dile getirdiler ki biz de bu kanaatteyiz. Yapmış olduğumuz tespitlere göre e, yerel e, büyük marketlerimizle beraber şu anda ilimizde altmışa yakın e, büyük market açılmış durumdadır ulusal marketlerle beraber. Bu halkımızın ihtiyacının çok çok üzerinde bir kapasitedir. E, talebimiz buradan bundan sonra belediyenin bu ulusal marketlerin açılması konusunda bir tedbir alması, buna izin vermemesi, e, açılmış olan ulusal marketlerin ilin dışına taşınmasıdır. Mahalle başında mahallelinin desteğiyle hayata tutunmaya çalışan, ayakta durmaya çalışan bir bakkalımızın, bir marketimizin hemen karşısına ulusal bir marketin açılması, buna ruhsat izin verilmesi çok mantıklı, çok masumane değildir. Bu mesele sadece ekonomik sıkıntılarla, ekonomik boyutla ilgili bir mesele değildir. Bunun ayrıca bir sosyal boyutu da vardır. Bu ulusal marketlerin Muş gibi bir yerde açılması halkımız arasındaki sosyal dayanışma kültürünü de yavaş yavaş yok etmektedir. Ayrı, yani özellikle Ekonominin dışında, ekonomik sıkıntıların dışında bunun çok daha ciddi bir olay olduğu kanaatindeyiz. Bu ulusal marketlerin açılması sadece ekonomik boyutlu değildir. Bu şekilde düşünmek eksik olacaktır. Bir de bunun sosyal boyutu vardır. Ee, bu marketlerin açılmasıyla gözlemlediğimiz kadarıyla toplumumuz arasındaki sosyal dayanışma kültürü de yavaş yavaş yok olmakta, yok olmakla karşı karşıya kaldı. Ee, buradan halkımıza çağrımız özellikle mahalle, bakkal ve marketlerimizden alışveriş yapma noktasında biraz daha duyarlı davranmalarıdır. Özellikle yerel esnafımızdan alışveriş yapmaları konusunda biraz daha duyarlı davranmalarını biz e, bekliyoruz. Esnafımızın ve halkımızın sorunlarıyla ilgilenme, sorunlarına çare bulma konusunda elimizden gelen bütün çabayı göstereceğiz.